Bilmiyorum valla ben
Kaçıyoruz yarimle. Kaçıyoruz, gidiyoruz. Ama yarın geri döneceğiz çünkü Ulu Orta'da Çağlar'ın sahnesi var. Tabii ki oradayız. Tabii ki oradayız.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Ünlü şarkıcı Seda Sayan eşi Çağlar Ökten ile birlikte özel jetten yeni fotoğraflar paylaştı. Paylaşılan fotoğraflar yoğun ilgi gördü ve kısa sürede binlerle like ve yorum aldı. Biz de size bu fotoğrafları sunuyoruz. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.